Merhaba, ben Buse Kozok. Geçtiğimiz hafta dünya piyasalarında A B D tarım dışı istihdam verisi, Türkiye'de ise içsel olarak büyüme ve enflasyon verileri ön plana çıktı.
Baget yüzük mü o?
Evet.
Sertifikası var mı?
Yok. Baget yüzükte sertifika olmaz dediler.
Olur.
Aa, nasıl olur?
H R D Antwerp'le olur.
A B D'de Ağustos ayında tarım dışı istihdam beklentilerin oldukça altında iki yüz otuz beş bin artış kaydetti. Beklenti iki yüz yirmi beş bindi. A B D'de Ağustos ayında tarım dışı istihdam beklentilerin oldukça altında iki yüz otuz beş bin artış kaydetti. Beklenti yedi yüz yirmi beş bindi. Ons altın geçtiğimiz haftalarda bin sekiz yüz direncini teknikte kesinleştirdikten sonra veriyle birlikte dolar endeksinde yaşanan gerilemeyle bin sekiz yüz yirmi dokuz seviyesine kadar alıcılı işlem gördü. Türkiye ekonomisi iki bin yirmi bir yılı ikinci çeyrekte baz etkisiyle önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi bir nokta yedi büyürken bir önceki çeyreğe göre büyüme yüzde sıfır nokta dokuz oldu. Ağustos ayında enflasyon beklentileri aştı. Aylık enflasyon yüzde bir nokta on iki olurken yıllık enflasyon yüzde on dokuz nokta yirmi beş ile iki bin on dokuz yılı Nisan ayından bu yana en yüksek seviyesini gördü. OPEC Plus çarşamba günkü toplantısında aylık petrol üretim artışına devam etme kararı aldı. Buna göre OPEC'in mevcut politikasına göre günlük dört yüz bin varil petrol üretim artışı devam edecek. Kararın ardından yetmiş nokta dokuz dolara gerileyen Brent tipi petrolün varili bugün yetmiş üç nokta altmış yedi dolara kadar yükseldi. Hafta başında sekiz otuz dokuz seviyesini gören dolar T L sonrasında sekiz yirmi beşli seviyelere kadar geri çekilirken Euro T L dokuz yetmiş sekiz seviyesine kadar düştü. Bu hafta açıklanacak verilere bakacak olursak A B D'de Perşembe günü işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, ham petrol stokları ve üfe verisini takip edeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.